Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeynep Ela Erener. Bugün ders çalışırken neler yaptığımı, neleri not aldığımı, şurada gördüğünüz üzere. Ondan sonra ne diyeyim, işte dersi nasıl çalıştığımı, Pomodoro nasıl yaptığımı, onları bugün size göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle saçımı topluyorum. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz üzere çok fazla terliyoruz. Terlediğimizde de sürekli sürekli rahatsız olduğumuz için çok fazla dersi o kadar odaklanamıyoruz arkadaşlar. O yüzden ilk önce saçınızı benim gibi mesela toplayabilirsiniz. Şöyle tokayla. Yani at kuyruğu yapmanız da terletebilir. O yüzden bence benim gibi topuz yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Benim kahküllerim olduğu için ben kahküllerimi hiç böyle toplamıyorum. Gayet de yani çok, o kadar fazla da terletmiyorlar. Yani hiç terletmiyorlar neredeyse. Yani bu kahkül değil de daha çok perçem arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, yani terlemenizi önlemek için ilk öncelikle saçınızı toplamanız gerekiyor. Ama üstünüz terlerse ona bir çare yok. Üstünüzü değiştirmeniz gerekiyor ya da peçete koymanız gerekiyor. Ondan sonra ise ne anlatayım? Arkadaşlar not aldığım bir defter olmalı ya da tahta. Mesela benim tahtam var. Hem deftere hem tahtaya not alabiliyorum arkadaşlar. Mesela şöyle liste oluşturuyorum. Bu şekilde. Şurada yaptığım ufak çizimler. <laughs> Yani sıkılınca yaptığım ufak çizimler diyelim. Yani arkadaşlar benim yani günlük rutinim, rutinimi falan deftere ya da tahtaya yazıyorum işte. Sonra arkadaşlar bazı kitapları kullanıyorum. Kitaplardan en çok kullandığım Tonguç arkadaşlar. Tonguç'un yaz tatili kitabı da çıkmış. Almanızı öneririm. Yani biraz geç oldu ama yani ödevler veriyorlar. Yani ben ödevleri bayağı biriktirdim. Bir de benim kitabım biraz geç geldi. O yüzden arkadaşlar, bu arada reklam yapmıyorum. Sadece size tavsiye veriyorum. Ama yine de yani reklam yazacağım, yoksa telif hakkı yiyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar neleri kullanıyorum? Şimdi arkadaşlar kullandıklarımın biri tabii ki de silgi ve kalem tıraş arkadaşlar. <laughs> Sonra kalemler. Bu şekilde göstereyim. Makası öylesine koydum. Kalemleri koyuyorum. Uç koyuyorum. Yani şeyine. Kalem koyuyorum. Kurşun kalem, uçlu kalem. Bir de tükenmez kalem koyuyorum arkadaşlar. Sonra işaretleme kalemlerim var. Şöyle bu simli kalemler de var içinde karışık. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle kalemlerim de var.
Sonra arkadaşlar şurada bir şeyim var. Aa, guguk kuşu geldi ya. Bir şey söyleyeceğim, guguk kuşu bana taktı bence. Az önce de gelmişti. Sabah da geldi. Sen ne istiyorsun acaba? Bir dakika bekleteceğim. <laughs> Evet, nerede kalmıştık? <laughs> Şimdi arkadaşlar benim kullandığım işte Tonguç kullanıyorum. Yeni yaz tatil kitabı çıkarmışlar. Az önce de bahsettim. Evet arkadaşlar, yani ben daha çok Tonguç kullanıyorum. Şurada bir organizerim var demiştim. Şöyle kalemlerim var arkadaşlar. Şöyle tek tek raflarıyla göstereceğim. Belki videonun sonunda da odamı gösteririm arkadaşlar size. Aslında ben oda videosu çektim arkadaşlar. Fakat çok kötü olduğu için paylaşmadım. Şöyle bir de Tonguç'un meydan okuma defteri var arkadaşlar. Bunu da öneririm. Fakat ben bunu 5. sınıfta kullanacağım. 5'e geçince çok sıcak. <laughs> Eğer bazı kalemlerin renklerini bulursam size atarım. Fakat şu iki kalemin renklerini ama linklerini bilmiyorum. Şu ayracı kendim yaptım. Şu iki setin linkini bilmiyorum. Çünkü bunları bana teyzem hediye etti. Son rafta bu şekilde. Şu ayracı da koyalım. Şimdi arkadaşlar bu ayraçları nereden aldım derseniz, şöyle şunları göstereyim ilk önce. Bu ayraçları nereden aldım derseniz bu şekilde. Bir tane çanta almış yine bana teyzem. <laughs> Onun okutma yerlerinden çıktı arkadaşlar bunlar. Ben de bunları ayraç olarak kullanıyorum artık. Bunu da koyayım. Arkadaşlar şimdi biraz süslerimden göstereyim. Tada! Bu bir sukulent arkadaşlar. Nereden aldığımı hatırlamıyorum şu anda. A101'den mi BİM'den mi ne almıştım? Sadece bir tane kalmış. O da sukulent arkadaşlar. O yüzden bunu aldım. Bu arada arkadaşlar sukulent alacaksanız biraz zor yapımı. Ben kendim 2 gün uğraştım gerçekten. Şöyle <laughs> kalem süsü. Bu şekilde. İşte şunlar var bir de. O daha çok kullandığım kalem. En son oda turunda da arkadaşlar şu çekmecede bayağı bir kalemlerim var benim. Onları göstereceğim size videonun sonunda.
Arkadaşlar şimdi ne anlatayım? Şimdi arkadaşlar çalışırken eğer yanınızda elektronik alet falan varsa onları ya bildirimlerini kapatın, <laughs> ya da uçuş moduna alın arkadaşlar tabletinizi, telefonunuzu. Bak yine geldi bu kuşu ya. Şöyle bu benden bir şey istiyor bence bu kuşu. Birazdan ona yem veririm. Ama neden geliyor onu anlamadım. Neyse biz konumuza dönelim. Yani telefonunuzu, tabletinizi uçuş moduna alın. Şu an mesela ben tabletten çekim yapıyorum. Tabletten çekim yapıyorum arkadaşlar. Yani tabletin de uçuş modu var ama bilmiyorum bu yeni nesil tabletlerde mi oluyor bilmiyorum. Benimki Galaxy Tab S9 Ultra olduğu için ya onda da olabilir ama başka tabletlerde var mı bilmiyorum. <laughs> Yani o yüzden pek bir şey bilemeyeceğim size. Ama o zaman uçuş modu yoksa da onları başka bir odaya alabilirsiniz arkadaşlar. Yani başka bir odaya alabilirsiniz yani. Yani arkadaşlar düzenli olun. Düzenli olmazsanız çok odaklanamazsınız sorulara. Bu yüzden lütfen düzenli olun. Sonra işte kendinizi böyle kendinize göre kalemler alıp onlarla mesela işaretleyin. Mesela işaretleme kalemleriyle mesela önemli notları işaretleyin böyle. Sonra mesela doğru mu yanlış mı onları böyle çarpı tik olarak işaretleyin. Yani arkadaşlar bugünkü videom bu şekildeydi. Sonra arkadaşlar mesela planlama yapın. Yani mesela işte şu kitaptan şu kadar çözeceğim, işte şu kitaptan şu kadar çözeceğim, işte şu kadar sayfa kitap okuyacağım, işte şu kadar kitap okuyacağım mesela. Öyle şeyler. Ve mesela kalem alışverişine çıktınız arkadaşlar. Ne kadar kalem alacağınızı, hangi kalem alacağınızı da planlayın. Yani öyle gidecekseniz, mesela öyle giderseniz hiçbir şey almadan çıkarsınız mesela. Öylesine gideceksiniz tabii ki. Şimdi arkadaşlar size odamı gösterme vakti. <laughs> Evet arkadaşlar, en baştan başlıyorum. Öncelikle çeviriyorum kamerayı. Şimdi odam bu şekilde. Şurada bir televizyonum var. Şurada bir piyanom var. Şöyle göstereyim. Şurada bir televizyonum var. Şurada bir koltuğum var. Biraz dağınık şu an. Şurada bir masa var. Üstünde bir örtü var. Akrilik boya, sulu boya falan yaparken onu örtüyorum. Sulu boya falan koymadım. Şöyle bir kütüphanem var.
Bu şekilde kalemlerimi falan buraya koyuyorum bazılarını. Sonra şurada şöyle bir çekmeceli dolap var. Bunu neredeyse yeni aldım. Şöyle arkadaşlar, çekmece dolapta size gösterecektim neler olduğunu. Açıyorum. Tada! <laughs> Şurada arkadaşlar şöyle şurada, pardon, şurada bir yerde.